Kaldı.
Kur'an'ın çevirisi yapılması gerektiğiyle ilgili şeyler ortaya çıkmış. Yani hatta ibadetlerde bile kullanılması o çevirilerin ilk dönemlerden bir ifade edilmiş Arapça bilmeyenler için. Yani bununla ilgili hiçbir sorun olmaması lazım. Şimdi bazıları tabii bir dönemlerde Kur'an aman çeviri yapılmasın deyince millet dini anlıyor. Nereden anlayacağız dini? Sen Kur'an okuma, hatta hadis de okuma. Sen git ilmihal kitaplarından dini öğren demişlerdir. Ya o ilmihal kitabını sen çevirimi yapıyorsun başkasından veyahut da kendin yazınca millet ilmihal kitabını anlıyor da Kur'an'ı niye anlayamayacak? Yani sonuçta Kur'an anlaşılsın diye gelmedi mi?
Doğru.
Yani buradaki birçok şey aslında dinin üzerinde belli tekelleri ortadan kalkmaması için yapılmış bir şeydi.
Ya hocam kusura bakmayın ama matbuata 200 yıl direnen bir kafa.
Kur'an yani
Bunu da normal karşılamak lazım. Yani bunları da biraz şeyle karşılamak lazım değil mi hocam? Yani belki size ters geliyor ama bilim
evet, aslında benzer bir tartışma dikkat edersek çok benzer bir tartışma Hristiyanlıkta olmuş dikkat ediyorsun.
adamına ters geliyor ama evet. Evet.
Luther'in Protestanlıkla yaptığı şeyde, çünkü Katolik Lisesi tabi oradaki durum tamamen aynı değil. Ama dinin üzerinde tek eli olduğunu, Allah'ın yeryüzünde otoritesini kendinde olduğu Katolik Lisesi iddia ediyor. Luther doğrudan siz kitaba gidip de dini öğrenebilirsiniz derken ilk yaptığı şeylerden biri Almanca'ya çevirmek bir yerde.
Öyle diyorsunuz.
Çünkü ne? Eğer ki belli din adamlarında din otoritesi yoksa siz dini anlayabilecekseniz başta onu yani okuyabilmeniz lazım anlayabilmeniz için.
Yani Almanca çeviri İncil değil mi?
Evet, İncil'de demin Kitab-ı Mukaddes.
Tabii tabii. Kitab-ı Mukaddes.
Türkçe'de
Mukaddes yani.
Kitab-ı Mukaddes.
şunu da hep anlatıyorum. Türkçe'de çok yanlış anlaşılan şeylerden biri. Başka bir konu da ama izin verin de anlatayım.
İncil ve Kitab-ı Mukaddes.
İncil demek, Türkçe, İngilizce Bible kelimesini de hep İncil diye çeviriyorlar. Aslında önemli bir yanlış anlayış. Bunu bizim Hristiyanlığı anlamadığımızı gösteren şeylerden biri bu yanlış çeviri. Bible dendiğinde Hristiyanlıkta anlaşılan şey eski ahit artı yeni ahittir. Eski ahitin ilk 5 kitabı Tevrat'tır. Onun içinde bizim Zebur dediğimiz bölüm de vardır. Hazreti Davud'a gelen mezmurlar diye içinde geçen. Artı diğer kitaplar vardır. Diğer peygamberlere verilen sayfalar vardır. Bunların hepsine eski ahit denir. Yeni ahit de 4 İncil artı bazı mektuplardan oluşan bir şeydir. Ve bütün bunların hepsine toplamından birden İngilizce Bible denir. Ve Hristiyanlar kendi kutsal kitapları olarak bunu kabul ederler.
Ama tabii bu çok tahrifata uğradı değil mi? Çok değişikliğe uğradı.
O ayrı bir konu tabii. Yani buna ilgili tarifatlar var da bunu şu açıdan söylüyorum.
Korkunç şekilde şey vardı. Evet.
Yani Türkiye'de genelde görüyorum. Hatta bazen bu işi bilenler bile çeviri yaparken yanlış yapmışlar. İngilizce Bible'lar hep Türkçe İncil diye çevirmiş.
İncil diye çeviriyorlar.
Şimdi bizim halkımızın geneliyle bir konuşun. Bizim halkımızın geneli Hristiyanların eski ahiti de kendi kutsal kitapları olarak kabul ettiğini bilmiyorlar.
Halk öyle anlar yani.
Aslında bu bir Hristiyanlık anlayışıyla ilgili bir bilgi eksikliği ciddi. Yani evet, o vesileyle bunun üzerine. Yani neyse biz asıl konuya dönelim de burada tabii şey olmuş.
Yani buradan biz tekrar şey dönelim. İslam'ın geleneksel ve modern evet.
Orada da buna karşıt bir direnç var dikkat ediyorsanız. Orada da Katolik Lisesi'nin tekelinden çıkacak endişesinden kaynaklanıyor. Şimdi bir mezhepçi anlayışta da genelde insanları Kur'an, hatta hadis, diğer kaynakları okumaktan bile uzaklaştırıp sırf ilmihalden dini öğrenmeye iten bir anlayış olmuştur.
Oysa bu anlayıştan kurtulmak için öncelikle yapılması gereken şey Allah'ın vahyettiği kitabı bizim anlamaya çalışmamız. Tabii ki ideal Arapça biliyorsa orijinal dilini okumak ama insanlar Arapça herkes bilemeyeceğine göre bunun çevirisinin yapılmasından ve mümkün olduğunca ciddi iyi bir çeviri yapılmasından başka bir alternatifi yok. Evet.
Evet, başka bir alternatif lazım diyorsun.
Yani yapılması lazım ve Türkçe'de de yapılmış. Buna karşı eskiden dirençler varsa şu anda gördüğüm kadarıyla yani aman bunun çevirisinden okumayan diğerlerin sayısı azalmış vaziyette.
Evet.
Bu aslında İslami anlayışın gelişmesi açısından, gerçekten Kur'an'da neyin olup olmadığını anlaşılması açısından, kişilerin din üzerine sağlıklı düşünebilmesi açısından, dinin içine sonradan sokulan bazı hataların anlaşılması açısından yararlı. Mesela bir tane örnek vereyim. Mesela meallerin getirebileceği. Mesela birçok kimse recmin, yani taşlayarak zina yapan öldürülmesinin Kur'an'ı bir şey olduğunu zannediyor. Ben hatırlıyorum 80'li yıllarda bazıları konuşuyor, evet Kur'an'da var falan diyorlar. Şimdi birçok kimse gördü ki tabii ki böyle bir iddia literatürde yok ama halk bilmediği için onu Kur'an'da da var zannediyor. Evet, evet. Şimdi oysa birçok kimse anladı ki ya recim diye bir şey Kur'an'da yok. Bazı uydurma hadislerle gelmiş bir şey. Bunu anladığı halkın birçoğu anladı tabii. Yani hala vardır diyenler var da. Fakat mesela bir mealin yaygınlaşması, mesela recim gibi bir şeyin Kur'an'da olmadığını anlaşılması açısından çok önemli. O yüzden yani bu meallerin
Peki bu nereden çıkmış? İslam hukukunda şey mi bu yani?
şimdi hukukta daha doğrusu bazı uydurma hadislerle çıkmış.
Uydurma hadislerde var.
Öyle mi? Yani bunlar
Kur'an'da yok.
Ve Kur'an'da yok ve bu uydurma hadislerin ifade ettiği manayı da tabii örnek vermek istemiyorum.
Kur'an'da yok.
Yani çok çok komik Kur'an'a iftira şeyler var. Yani hatta bazı Buhari gibi çok sahih diye bazılarının tırnak içinde ifade ettiği kaynaklarda geçiyor. Mesela şuna benzer bir ifade var. Aslında recim ayeti Hazreti Ayşe'nin evinde bir yerde duruyordu. Keçi geldi, ayeti yedi. Böylece recim ayeti ortadan kalktı. Ya diyorum ki ya siz ne dediğinizin farkında mısınız? Söylediğiniz şeye göre o zaman yani keçi recim ayetini yediyse bu keçi karnı acıktıysa Kur'an'ın bir kısmını daha eksiltmiş olabilir. Anlamına gelebilecek şey var. Halkın birçoğu recim vardır iddiasında yaparken ne kadar zayıf, hatta İslam'a iftira olan hadislerin üzerine bunun bina edildiğinin farkında olmadan yaptılar. Bakın mesela meal şeklinde bir şeyin yaygınlaşması halkın birçoğunda, mesela ben bugün İlahiyat Fakültesi'nde şöyle bir şey diyorum. Büyük ihtimal bundan 40 yıl önce İlahiyat Fakültesi'nde öğrenci veya hocalara sorsaydınız recim İslam'da var mı? Yüzde olarak çok büyük bir yüzde. Şimdi yüzdesini veremem. Benim bir anketim yok. Ama eminim ki çok daha yüksek bir yüzde günümüzden bunun İslam'da olduğunu söylerler.
İlahiyatçılar.
Fakat şu anda ben ilahiyattan da birçok talebeyle de yüz yüze geliyorum. Hocalar da biliyorum. Önemli bir kısmı aslında bunun İslam'da olmadığını, uydurma rivayetlerle sokulduğunu ifade ediyorlar. Hepsi değil ama geçmişe nazaran oldukça daha büyük bir kesim. Bunun anlaşılmasında halk nezdinde veya yani bunun gündeme gelmesinde, bu yanlışın anlaşılmasındaki önemli unsurlardan biri mesela Kur'an'ın çevirisinin olması. Yani bu gündeme geldikten sonra aslında çevirisi olmadan da Arapçasından anlayan ilahiyatçılar da gündemlerini alıp daha ciddi şekilde bence konunun üstüne eğildiler, baktılar. Ve de bunu gerçekten savunmanın yani İslam açısından mümkün olmadığını anladılar. Anlayanlar, aynı anlamayanlar için demiyorum.